Aa! Aa! Of. Ay sırtım. Neyse. Matmazel, ay matmazel nereden çıktı ya? <laughs> Ay Allah'ım, deliriyorum. Hanımefendi. Git başımdan. Hanımefendi, güneş gözlüğüyle uyumuşsunuz. Ya git dedim. Güneş gözlüğüyle uyumuşsunuz. Güneş gözlüğüyle uyumuşum. Ah, aa, gözlükle uyumuşum. Uyurum. Ay tövbe estağfurullah. Aynen. Uyuyabilirim çünkü. Ay of. Düşüp düşüp de duruyorum. Düşüp düşüp de duruyor duruyor duruyor. Ya yeter. Düşüp düşüp de duruyorum ya. <laughs> Kızım. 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 Allah Allah ya. Kızım. Kızım. Ay ne oluyor anne, bir tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Ya kızım, okula geç kaldın. Sen hala neden üstünü giyinmiyorsun bakayım? Çok hadi üstünü giyin. Ayrıca sana çok mutlu bir haberim var. N- ne? Ne ki ya? Önce ben oraya geçeyim de. Heh. Senin artık bir kardeşin olacak. Ne? Evet, ben hamileyim. <gasps> Ben buna sevineyim mi yani? Olursa olsun yani. Bebek oyuncak oyuncak diyorum ya. Masamızı falan kırar, benim yemek masam falan. Ayrıca köle şey e, e, neden buraya toplandı? <laughs> Sevindin, sevindin sen belli. Neyine sev sevineyim? Ay neyine sevineyim pis pis. Şuradaki. Ay bu özel eşyalarımı falan alır. Ay yandım, yandım, yandım. Yandım, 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 yandım. Yandım, bittim, kül oldum. Bu özel eşyaları ellemez. Kızım gelmiyor musun? Evlatlık kreşine gideceğiz. Anne hani, hani hamileydi? Hami anne. Anne.
Oradan da tüylerimi yaptıracağım. Anne hani hamileydin? Kız anneye laf söylenmez. Yanlış söyledim Allah Allah. Bana benzeyen biri olsun. Benim küçüklüğüme falan benzesin yani. Ay ben ne yapıyorum? Bir dakika ya. Ben mutlu mu oldum şimdi? Ben mutlu olamam. Zaten gece gece nereye gidiyoruz ya? Gel. Ee, anne ya bu arabayla gideceğimize emin misin? Emin, eminim. Ay. Konuşturacaksın. Eminim kızım, eminim. Hadi bin. Heh. Şimdi oldu. Ama ama dur, ama dur, ama dur, ama dur. Benim önce tüylerimi boyatmam lazım. Bir de onları boyatacağız. Ay anne ya, bana benzedin. Matmazel, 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 matmazel. Uyarı geçeceğim. Sera ile birlikteyiz. Ve ben oynatırsam ve Sera konuşturursa veya o oynatırsa ben konuşturursam kusura bakmayın. Matmazel. Ay geldim hanımefendi. Ye. Bin. Kızım saygısızlık yapma. Of anne. Ay, sığmıyorum ki. Tombul. Kızım o da senin yaşlarında. Biliyorum zaten okulumda gördüm onu. Hadi saçmalama yürü. Vii! Atlayan araba gücü. Oh. Ay. Annem nerede? Bilmiyorum hanımefendi. Ay sırtım. Oh. <laughs> Ne yapacağız? Niye atlayan araba gücünü yaptı ki? Ay. Ben nereden bileyim ya? Sen bileceksin, matmazel değil misin? Değil misin? Değil misin? Hanımefendi annenizi bulalım. Çok çabuk. Of! Ay. Araba burada. İçinde değil. Siz oturun.
Şimdi ne vardı? Ya zıplayalım. Ay. Bizi duymuyor. En iyisi bir taş atalım. Hmm. İşte burada. Matmazel o çok büyük. Onu atma. O kocaman. Annem bulamayız. Yok yok yok, bir şey olmaz. Ben ben atarım. Oy. Ha. Duydunuz mu? Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Aa. Kafam. Oh. Hmm. Annesi kızına ninni mi söyler? Annesi kızına ninni mi söylermiş? Annesi kızına ninni mi söylermiş? Ay kızım gibi güzel yok. En güzeli benim kızım. Limoncuğum, limoncuğum. Bizim için çok güzelsin sen. Baban nerede? Bir bilmiyor. Bir, bir, bir. Şöyle şöyle. Bilmiyor. Bilmiyor. Hmm. Buradayım. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun ya? Ee, sen biraz kızınla vakit geçir. Yemek hazırlayacağım. He he. Bakmamak için. Oyun. Kız oyunu. Kanatlı bir yayatça olmak yok. Erkek oyunu olmak da yok. Sadece periler var. Ben senin perinim. Seni, sen de kızsın. Makyaj yapacağız. Yok yok yok. Kızım ben oynayacağım. Sen kendin oynarsın. Oynayacağız dedim. Oynayacağız. Ya oyna biraz. Ben kızmayayım. Oynayacağım. Beş saat sonra. Bu matmazel nerede kaldı yoksa kafasına taş mı düştü? Matmazel. Matma... Matmazel? Matmazel. Ay. Ay. İyi misiniz? Hayır. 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 Bayılmış galiba. Ne yapacağım? Onu benim bayıldığım düşünülürse olamaz. Olamaz, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ay, hayır. Ay, hayır. Hayır. Kızım ne oldu? Matmazel iyi mi? Hadi gidelim. Gidelim.
Ben neden üzülüyorum ya? Yani gidelim. Kızım. Of anne. Gidiyoruz. Neyse, anne terliğinden sonra anne tarama gözleri var. Anne tarama gözleri ve zıplayan araba gücü. Vıy, kreşe geldik. Of. E, ya çık. Araba bozuktu zaten. Bir dik dur ya. Aynen. Ben burada oturacağım, çocuklar gelir. Aa, siz rezervasyon yaptırmıştınız. Kusura bakmayın çocuklar eğlence parkındaydı. Çocuklar, bir müşteri geldi. İki. Üç mü? Üç çocuk mu? Hayır hayır bir. Ee, <laughs> hayır hayır bir. Hanımefendi. Sadece benim kızım var, Matmazel. Ha. Çocuklar. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. O, o çocuk. O çocuk. Love, senin gibi bir arkadaşımız olduğu için çok mutluyuz. Ben de çok mutluyum. Sizin gibi iki sadık dost. Ama yazık siz benim kadar güzel değilsiniz. Ya Lovsi. Ya onu bunu boş verin de. Fuşya. Efendim. Ya acaba bir şey diyeceğim. Büyüyünce nasıl döndüğümüzde bakmıştık ya dün. Evet. Aa evet. Ya işte. Bilmiyorum, kafamda takılı kaldı. Ben hemen büyüyeyim. Büyüyüp sarı, tü, sarı tüylerimi sarıya boyamak istiyorum sen gibi. Yok yok, senin tüylerin çok güzel, boyama. Yok yok, boyayacağım boyayacağım. Beni kayıtamazsın. Neyse, senin dua ve hakkın var, tamam. Hadi neyse oyuna gidelim.
Oh. Anne. Efendim? Kimi alacağız? Ay. Ay bu senin küçüklüğüne ne kadar da benziyor. Ama kızlarınızın tüyleri şey... Um, Sarı nasıl benziyor? Nasıl nasıl benziyor ya? Aynısı tıpkı. Bu çocuğun tüyleri aslında pembe pembe, bu boya. Kız çıkar boyunu artık. Bana ne ya, çıkartırım. İstediğim zaman benim özgür bir hakkım var. Ay aman küçüklüğümden beri özgür hakkım var. Özgür hakkım. Neyse. Senin adın ne? Benim adım? Benim adım? Benim adım ne ya? Benim adım. Hocam adım neydi? Tövbe tövbe ya. Aynı sen. Neden? Sen de bazen adını unutuyorsun. Ay. Of. Ay ne dedim ayol ben? Neyse. Hanımefendi ne yapacaksınız ya? Çocuk işte. Her neyse. Bununla da um, bunları kız bana da unutturdun ismini. İsmini. Bunun adı şey um, Minnoş. Kız Minnoş gel bakayım. Aa, hanımefendi. Gel bakalım arabaya gidiyoruz. Ücretini vereyim şöyle dokuz bin milyar. Size işlemleri yapan. dokuz bin milyar mı? Yaşasın! Yaşasın. dokuz bin trilyon milyar dolar dolar milyon dolar milyar dolar milyon dolar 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 dolar. Yeah! Matmazel. Ay hanımefendi durun durun. Ne istiyorsun? Durun durun durun. Durun durun. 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 Anneniz öyle demek istemedi. Ben onun ne demek istediğini çok iyi anladım. Öyle demek istemedi hadi. Hadi gidelim.